Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video daha çekiyorum. Ee, bugün P E S iki bin yirmi birde top açılımı yapacağız. O zaman başlayalım. Şurada Boxer Av'la başlayalım. yirmi beş bin G P ile. Hadi bakalım ne çıkıyor. Hadi bir siyah top ilkten. İngiltere'ye gidiyoruz. Sarı top. Gene iyi. Yine iyi hadi. Hadi bakalım. on numara. on numara kim onun? Mesut Özil. Vay. Başka iki oyuncu daha çıkmış yanında. Gümüş. Hadi bir tane daha açıyoruz. Hepsini, bütün çipleri bitireceğiz. Bastım. Hadi. Nereye gidiyor? İspanya'ya. Hadi bir siyah top daha. Yine sarı top. Neto mu bu? Ta kendisi. Neto çıkıyor. Güzel. Yanında zaten Ömer Bayram gelmiş. Bir tane de Galatasaraylı. Bir tane daha açıyoruz. yirmi beş bin G P. Hadi bir, bir tane siyah top istiyoruz. Hadi ya. Bir tane siyah top istiyoruz. Nereye gidiyor? Yine İspanya. Hadi. Sarı top yine arkadaş ya. Yine Barcelona'dan. yirmi numara Sergio Roberto çıkıyor. İyi. Yanında yine gümüş toplar. Bir tane daha açıyorum. My Club'la atacağız top. Ama buradan değil. Nereye gidiyor? İtalya. Gitmemişti hiç. Ya arkadaş. Aa, Merih Demiral çıktı. Milli Onyekuru. Onyekuru da geldi. Galatasaray'da ama. Son tane, son bir tane daha açıyoruz ve bitiriyoruz burayı. Burayı bitiriyoruz. Nereye gittik? İngiltere. Hadi bir siyah top. Ne olur bir siyah top patlat. Yine sarı top çıktı. Kim bu? William. Uuu, Falcao da çıktı. Ne oluyor ya? Üç tane birden çıktı. Ve buradan Manchester United'dan top açıyoruz. Bir tane buradan açacağım. Bir tane de ee, şeyden Paris, pardon ee, şeyde Fransa'da ligde, ligdekilerden. Hadi kaleci çıkmasın. Bakıyorum. Kim bu? beş numara Lindelöf mü? Maguire. Evet, bir stoper daha geliyor. Şimdi buradan açmayalım da. seksen sekiz Maguire geldi. Şuradan açacağım ve Camavinga'nın çıkmasını çok istiyorum. Bir tane açacağım. Fazla harcamayacağım My Club'dan. Hadi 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 Rennes, Rennes'tan gelsin. Hadi Rennes. Yuh ya yuh. Çıldıracağım. Oha ya. Sarı top ne demek? Hem de bir de düşükse gene. Çüş. En düşüğü çıkmış arkadaş ya. Şanssızlığın şanssızlığı. Açmam bir daha asla oradan. Bir tane goodball geliyor.
Bakıyoruz. Sarı top. Yine. Kim bu? Nelson Semedo. Bir tane Silver Ball açıyoruz. Bir tane skip açalım. Rafa Silva geldi. İki topumuz kaldı. Niye atlayalım? Ashley Young çıktı. Son topumuz. Direkt atlayacağım. Marcelo çıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.